İlk video oyununun çıkışından bu zamana kadar birçok hadise yaşanmıştır. Yani oyun piyasasında güzel anıların yanında bazı büyük küçük skandallar da yaşanmıştır. İşte bugün oyun piyasasındaki bazı büyük skandalları sizlere anlatacağım. İyi seyirler. E.T. The Extraterrestrial, Atari'nin felaketi. E.T. The Extraterrestrial, Atari'nin ürettiği bir oyun olup oyun tarihinin en kötü oyunlarından biri olarak bilinen bir oyundu. Atari oyunu aceleyle çıkardı ve sonuç hem finansal hem de şirketin itibarının zedelenmesi oldu. Milyonlarca kopya satılmadan kaldı ve sonunda çöplüklere gömüldü. No Man's Sky. No Man's Sky 2016 yılında büyük bir heyecanla piyasaya sürüldü. Ancak oyun vaat edilen özelliklerin çoğunu içermiyordu. Oyuncuların büyük tepkisi üzerine geliştirici ekip yıllar süren güncellemelerle oyunu geliştirmeye çalıştı. Bugün No Man's Sky birçok iyileştirme aldı ancak başlangıçtaki hayal kırıklığı hala akıllarda. Cyberpunk 2077. Cyberpunk 2077 2020'nin en çok beklenen oyunlarından biriydi. Ancak oyun ciddi teknik sorunlarla ve hatalarla piyasaya sürüldü. Özellikle konsol tarafında neredeyse oynanmaz durumdaydı. CD Projekt Red oyunculardan özür dilemek zorunda kaldı ve oyunu iyileştirmek için yoğun bir şekilde çalıştı. Şimdilerde ise oyun neredeyse bugsız diyeceğimiz kadar temiz çalışıyor. Fallout 76. Fallout 76 serinin hayranları tarafından büyük bir heyecanla bekleniyordu. Ancak oyun hatalar, performans sorunları ve içerik eksikleriyle doluydu. Bethesda oyunun sorunlarını çözmek için çalıştı. Ancak ilk izlenimlerinin olumsuzluğu hala oyuncuların üzerinde. SimCity. SimCity'nin 2013'te piyasaya sürülen versiyonu oyuncuların oyunu oynayabilmeleri için internet bağlantısına zorunlu kılıyordu ve bu zorunluluk büyük eleştirilere maruz kaldı. Oyunun ilk haftalarında birçok oyuncunun oyuna erişimini engelledi ve EA büyük bir tepkiyle karşılaştı. Minecraft. Minecraft'ın geliştiricisi Mojang 2014 yılında oyuncu lisans anlaşmasını güncelleyerek sunucu sahiplerinin oyun içi ögeleri gerçek parayla satmasını yasakladı. Bu değişiklik birçok Minecraft sunucu sahibinin büyük tepkisini çekti. Çünkü bu sunucular oyunculardan topladıkları bağışlar ve satışlar sayesinde ayakta kalıyorlardı. Mojang bu kural değişikliğinin oyuncular arasında adil bir oyun ortamı yaratmayı amaçladığını savundu. Ancak birçok sunucu sahibi ve oyuncu bu kararı haksız buldu. Roblox. Roblox kullanıcılar arasında siber zorbalık ve taciz olaylarının sıkça yaşandığı bir platform olarak eleştirildi. Özellikle genç ve savunmasız oyuncular diğer oyuncular tarafından zorbalığa uğrayabiliyor. Bu tür olaylar platformun topluluk yönetimi ve moderasyon politikaları hakkında soru işaretleri yarattı. İşte böyle. Oyunlar olmaya devam ettiği sürece hem iyi şeyler hem de böyle büyük küçük skandallar olmaya devam edecek. Ben de size bu bilgileri dilimin döndüğünce aktarmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.